Yanındaki de semender yavrusu. O öbürkü kurbağa yavrusu altta kalan şu anda. Görüyorsunuz hiç birbirlerine bile benzemiyorlar arkadaşlar. Yani topladık. E, bana bu kadar yeter. Kanalın değerli takipçileri, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün yine köydeyiz. E, artık arkadaşlar on günde bir, on beş günde bir falan köy vlogu yapmak istiyorum. Çünkü e, buralarda takip ettiğimiz dere balıklarımız var. Ondan sonra semender var yalakta, ot var. E, bunların takibini yapabilmek için on günde bir falan köy vlogu yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Şimdi videomuza geçebiliriz. Parça parça çekeceğim arkadaşlar. Hepsini birden değil de durumlar nedir ne değildir gibisinden. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Dostlarım, ilk baş böyle sivrisinek larvalarının olduğu buzdolabının yanına geldim. Şimdi balıklarımızın durumuna bakacağız. on gün önce, on bir gün önce buraya dere balıklarını salmıştım. Arada geldim, baktım yaşıyorlardı. Şu anki durumlarını merak ediyorum. dört beş günden beri ben de gelmiyorum arkadaşlar. Ama hiç kayıpsız geçen de geldiğimde yaşıyorlardı. Şimdi sizlerle birlikte beraber bakalım arkadaşlar durumları nedir. Şöyle gördüğünüz üzere maşallah hepsi fazlasıyla burada arkadaşlar. Boyatmaya başlamışlar. Her yer sivrisinek larvası. Şöyle kepçeyle yakalamaya çalışayım. Daha rahat görürsünüz arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz üzere balıklarımız burada. Sivrisinek larvaları da burada arkadaşlar. Herhangi bir sıkıntı yok. Durumlar çok iyi. Maşallah. E, hatta aşağıda bir tane daha buzdolabı var annemlerin olduğu yerde. Şöyle balıkları göstereyim arkadaşlar. Salayım hatta şu şekilde. Kepçemizi alalım. Kepçeyle birlikte geldim. Giderken e, buradan görüyorsunuz her yer sivrisinek larvası. E, hobi odamıza sivrisinek larvası götürüyorum arkadaşlar. Sivrisinek larvalarını afiyetle yiyor balıklarım. Onlara götürmek için kepçe getirdim. Balıkları göremezsem diye şey yaptım, tutarım diye. Ama gayet rahat takılıyorlar. Çok azıcık su eksilme yapmış ama e, buharlaşma sıcaktan. Şimdi takviyesini yapacağım arkadaşlar. Yalan oradan su getireceğim. E, durumlar iyi şu anda burada arkadaşlar. Hiçbir sıkıntı yok. Protein kaynağımızın bulunduğu yer şu anda çok iyi. Gene sivrisinek larvası kaynıyor. Balıklar da onlarla besleniyor. Şöyle görüyorsunuz dere balıklarını. Şu anda benim telefonuma yansıma yapıyor arkadaşlar. Güneş, ben görüp göremediğinizi bilmiyorum ama inşallah görüyorsunuzdur. Böyle balıkların durumu gayet iyi. Şu şekilde yaprak düşmesin diye buzdolabının arkasını üstüne koyuyorum arkadaşlar.
Şöyle göstereyim, balıklarımızı göstermeye çalışayım. Gayet güzel bir şekilde boylanıyorlar burada. Nasipse kışa kadar büyüyecekler burada. Kışın da dediğim gibi kendi yerlerine, doğal ortamlarına salacağım. Buradaki rahatlığı bulabilirler mi bilmiyorum. Çünkü burada yedikleri önünde, yemedikleri arkalarında arkadaşlar. Deyim yerindeyse. Her yer sivrisinek larvası ve onlardan başka bu canlıları yiyen şu anda bir şey yok. Bir de ben topluyorum işte balıklarımı. Şöyle göstereyim, bakın maşallah durumlar gayet iyi. Balıklarda hiçbir sıkıntı yok çok şükür. Kayıpsız devam ediyor. Balıklar rahatları yerinde, keyifleri yerinde. Şu anda ben de telefondan gördüm arkadaşlar. Gölgelik alanda yansımayı. Balıklar gayet net gözüküyor. İnşallah siz de bu kadar net görüyorsunuzdur. Hiçbir problem yok. Burada güzelce büyüyecekler, boylanacaklar nasipse bu balıklar ve yerlerine götüreceğiz. Şimdi de arkadaşlar diğer tekerleğin olduğu yere gitmek istiyorum. Onun içinde de sivrisinek larvası vardı. Eğer varsa oradan da toplayacağım. Buradan daha az toplayacağım. Oradan daha çok toplamayı düşünüyorum. Çünkü oradakileri buraya da biraz su takviyesi yapmam lazım. Burada da bir azalma var arkadaşlar. Evet, burada da larva var arkadaşlar şu anda. Ama o kadar çok değil. Diğeri kadar değil. Olmasa da buradan daha çok götürmeyi düşünüyorum. Çünkü oradaki larvaları balıklar yiyor. Şu şekilde yaprağı alayım. Buradakileri de biz balıklarımıza götürürüz arkadaşlar. Burada da bayağı var. Yalan oraya geldik şimdi. Otlarda pek bir gelişim yok. Çünkü çok yosun kaplamış arkadaşlar. Göstereyim şu şekilde. Bir de çok fazla kurbağa var. Kurbağa yavrusu oluşmuş her yerde. Bulabilirsem diye böyle kepçeyi getirdim, şeyi getirdim. Semenderi çekmeye çalışacağım. Ama otlardan dediğim gibi görünmüyor. Kurbağa yavrusu gayet bol gördüm çünkü arkadaşlar. Eğer görebilirsem semenderlerden, yavrulardan veya anaçlardan yakalayabilirsem gene sizlere göstermeye çalışırım ama bu yosunlardan çok oluştuğu için aralarına saklanıyorlar. Dostlar şimdi karıştırdım, bayağı tozu dumana kattım buralarda. Şöyle göstereyim. Semender yakalayacağım diye. Yakaladım da ama başarılı oldum arkadaşlar. yedi tane semender yakaladım. Şöyle mosotlarından da bir daha göstereyim. Baya baya gelişiyorlar ama tam olmadılar bu sene. Bir de çok yosun var. Şöyle göstereyim şimdi semenderlerimizi. yedi tane semender yavrusu yakaladım maşallah. Şöyle su böceği yakaladım bir tane.
Bir tane de, iki tane hatta küçük kurbağa, iki tane de Yusufçuk. Bakın arkadaşlar, kurbağayla semender arasındaki farkı görmek açısından söylüyorum. Şu kurbağa ortadaki, yanındaki de semender yavrusu. O öbürkü kurbağa yavrusu altta kalan şu anda. Görüyorsunuz hiç birbirlerine bile benzemiyorlar arkadaşlar. Yani semenderle kurbağa birbirine bile benzemiyor. Şöyle uzaklaştırayım gene. Semender yavrularımız burada. Yusufçuk burada. Şöyle iki tane Yusufçuk var. Geri kalan bu büyükler semender yavrusu maşallah. yedi tane yakaladım. Hatta e, Aşk Akvaryum, buradan selam olsun Deniz abime. Bir tane semender akvaryumu kur diyor ama ben burada büyümelerini istiyorum. Zaten burada ben onları sık sık takip edebiliyorum. Köye geliyorum. E, burada köy vlogları çekerim. Onların doğal akvaryumu olmuş olur burası. Şöyle ileri doğru göstereyim. Böyle büyük bir yalak burası. Her şey var. Kurbağalar var. Kurbağa yavruları. Yani sırf arkadaşlar bunlar kurbağa yavrusu diyenler için şöyle kurbağa yavrusu da yakaladım. Görüyorsunuz. Topaç bir şey kurbağa yavrusu. Semenderleri görüyorsunuz. Tam yedi tane semender yavrusu. Anaçlar da buradadır ama çok fazla karıştırdım. Buradan hayvanlar su içecek. Küçük baş hayvanlar, büyük baş hayvanlar gelip buradan su içiyor bu yalaktan arkadaşlar. Çok da e, yosunları fazla karıştırmak istemiyorum daha fazla. Şöyle kepçeyle yakaladım zaten bunları. Şimdilik bu kadar olsun. Sonra devam ederiz arkadaşlar. Son kez görelim semenderlerimizi ve ait oldukları yere. Yalağı şöyle bırakayım. Görebiliyor musunuz bilmiyorum. Şu şekilde. Gene geldiğimde yakalarım onları. Maşallah. Devam edeceğim birazdan arkadaşlar. Larvalarımızı topladık. E, bana bu kadar yeter. Hobi odamda tüketebileceğim kadar götürüyorum. Özellikle tekerleğin olduğu yerden aldım. Buradan fazla almadım. Şöyle gördüğünüz üzere balıklarımız var çünkü burada arkadaşlar. E, su takviyesi de yaptım. Her ikisine de şu şekilde balıklar atlamasın diye de çok fazla doldurmuyorum. Larvalarımız gördüğünüz üzere dokunduğum gibi kaçıyorlar. E, bizim balıklarımızın tüketebileceği kadar larva. Birkaç gün sonra gene gelirim arkadaşlar. Yani üç beş gün sonra gene buradayım. Gene toplarım. Zaten canlı yem Artemia'da veriyorum balıklarımı. Şimdi artık ziyafet çekmek kaldı sadece balıklarımı. E, köy vlogumuz bu kadar olsun. Herkese bol yavrulu hobiler diliyorum. Allah'a emanet olun.